Yere geliyorlar.
Şuraya geçeceğim, şuraya geçeceğim. Sen flash at.
Kanka A'ya geldi mi duvar?
Yok.
A, A hepsi A.
Abo, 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 o ne lan, ne yapıyorsun lan sen?
Oy.
Kuruyor.
Abi iki canım var.
Bir düşman kaldı.
Öldüm abi.
Uy. Çok güzel geldi lan backside'dan.
Bir düşman kaldı.
Tamamdır ama.
Ya of of ya.
Başka yok mu?
Karşıda bir K oynuyor. Oy.
Spike B.
City double door. Helal lan. Oy.
Kaydırma bu amına koyayım işte.
Zıplayalım.
Tamam, bu en kötüleri herhalde.
Aynen abi direkt uzun E'ye at, boş ver. Ha City. Hiç uğraşma.
Değil mi?
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda abi.
Tamam abi, ev Helal
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen çözdün bu operatörü baksana.
lan.
B kalabalık. Bir var galiba tek arka.
Arka geldi arka.
Ananı sikeyim ya.
Spike B'de düştü. Kalan son oyuncu.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Kanka diğerinin de canı yok.
Helal.
kırk canı var.
Zıplayalım.
Ultim var.
Bekle bekle. Tam şey biterken yap.
Bas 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 bas.
Bu iş bende.
Amına koyayım yavaş.
Tek tabanca.
Oy! Alsana onu, koş koş abi.
Ey, çok iyi oynadı.
Oğlum çocuk yoruyu bitirdi diyor ya.
Oğlum bugün bu videoyu izlemiştim, bana demişlerdi.
Çok kötü değil.
Sen yapacaksın bunu demişlerdi, inanmamıştım.
Dolduruyorum.
Red abim demişti ki bana sen bunu bugün yapacaksın. Ben de dedim sen sen ne diyorsun amına?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.